Ben sayayım, ha burada izleyenler de karar versin. Sene bin dokuz yüz doksan altı Adana Merkez Pazarı'nda bir pazar kuruluyor. Pazar kapandıktan sonra zabıtalar bir çocuk cesediyle karşılaşıyor. altı yaşında bir erkek çocuk. Çocuğun ağzına bez tıkamışlar ve tecavüz etmişler. doksan altı. Bu sapıklık Suriyeliler mi getirmiş? Münevver Karabulut'u Suriyeliler mi kesti bavula koydu? Kim koydu? Zengin bir iş adamının oğlu. Kim? Türk. Özge Can Aslan'ı nereye koyacağız? Suriyeliler mi tecavüz etti? O mu getirdi, o mu bizi kısladı? dokuz aylık bir çocuğu olan, dokuz aylık hamile bir Suriyeli kadına tecavüz edip de öldüren kim? Vicdanı rahatsız olan adam çok bağırır. İnsanı her şey terk eder, vicdanı terk etmez. Teneşire kadar götürür. Adam ne diyor? Siz geldiniz diyor, iş yok. Şimdi biz Müslümanız ya. Biz Allah'a tam inanmışız. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ismini andığımız zaman da böyle bir göğsümüze koyarız falan filan böyle bir şey. İşim elimden aldım. Çocuğum işe gidemiyor. Rızkı yiyenlerin hepsi öldü. Hepsi de ölüyor. Öleceğiz. Rızkı veren haydır. El Rezzaktır. O haydır, diridir. Bu ne biliyor musun? Bunların üzerinden hükümeti devirmek. Efendim göçmenleri getirdin. Sen nereden geldin? Soyunu araştır. Zina yasası tartışıldığı zaman Güneri Cıvaoğlu diye bir yazar var. Kanal D'de program yapardı. Güneri Cıvaoğlu ne dedi biliyor musun? Bırakın insanları hayvanlar gibi sevişsin. Kimsenin sesi çıkmadı bu adama. Kim bu adam? Göçmen. Uğur Dündar kim? Bulgar göçmeni. Yılmaz Özdil kim? Makedon göçmeni. Ümit Özdağ kim? Makedonya göçmeni.